Kardeşim Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Çıkarıyorlar adamları. Yatarı bu zaten üç ay. Savunmalar yapıldı. Taraf her aşamada zaten farklı beyanda bulunmuştu. Bir yerde ayağını vurdum, başka bir ifadesinde kafasını odunla vurdum demişti. Odunluğuma girdiği için, benim fırınımın odunluğuna girdiği için ben onu işte orada gördüm, korktum. Yok konuştum, sordum, ben buraya uyuşturucu satıyorum burada dedi. İşte kadın satıyorum saati bir milyona diye ifadeleri var. Duruşmada da her aşamada birbirinden farklı ifade verdiği gibi duruşmada da bunları harmanlayıp tekrar ifadeler verdi. Ee, biz de açıkçası sadece bir yaralama eylemi olmadığına inanıyoruz. Israrla e, Ertuğrul hiç odunluğun içinde değilken, çaprazda dururken el edip çağırıp döverek içeriye sokmasını. Devamında da on beş dakika boyunca odunla vücudunun her yerine, kafasına, beline, ayağına, bacağına, sırtına, her yerine vurmasının yalnızca bir e, kasten yaralama eylemi olmadığı kanaatinde olduğumuz için ısrarlı bir şekilde öldürmeye dönük darbeler vurduğunu beyanla e, öldürmeye teşebbüs eyleminden dolayı görevsizlik kararı verilmesini talep ettik mahkemeden. E, bununla birlikte Ertuğrul'un bisikleti e, dışarıda dövdükten sonra polisler e, baygın halde geldikten sonra oraya E, bisikleti içeriye alıyorlar, duruyor orada. Babası yurt dışından gelip iki gün sonra şikayetini dile getirince biz polis vasıtasıyla aldık bisikleti. Bizce burada da yağma kastı vardı. Yani bisiklete el koyması ayrı bir suç. E, ancak mahkeme bizle aynı kanaatte değildi. E, eylemin kendini beden ve ruhen savunamayacak durumda olan e, kişiye karşı işlenmiş kasten yaralama suçu olduğuna kanaat getirdi. Ayrıca odunla vurduğu için E, silahla yaralama suçu oluşuyor. Bundan dolayı görevsizlik taleplerimizi reddetti e, ve savcılıkta mütalayı verdi. Bu atılı suçlardan, iddianamedeki suçlardan cezalandırılmasına e, cezalandırılmasını talep etti. Sonraki duruşması yirmi bir Nisan günü, e, o gün esas hakkındaki savunmalarımızı vereceğiz. E, sanık tahliye edildi. Biz bu tahliyeyi zaten bekliyorduk. İddianamede sözü geçen suçların hepsini topladığınız zaman iki yıl yedi ay gibi bir üst sınıra ulaşıyorsunuz. E, ortalama böyle bir sınıra geliyor. İnfaz yasasının durumu ortada. Zaten e, tüm atılı suçlardan ceza alsa da tutuklu kaldığı üç aylık süre kadar bir yatarı olacak. E, bu nedenle yani tahliyeyi biz zaten bekliyorduk. Hani eğer adam öldürmeye teşebbüs ya da yağma olduğunu, kastı olduğunu düşünmüyorsa tahliye etmesi kural olarak gerekiyordu. Ee, burada tabii bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Görünmüyor engeli diye bir kişinin dövülebileceği e, sonucuna insanların varmamasına e, çalışıyoruz. Sanığın beyanına göre işte Kadın satıyordu şu bu derken e, Ertuğrul'a sorulan her soruya tek kelimelik cevaplar verildiği mahkemece de tespit edilmiş oldu. E, onlar da sordular. Bunu duruşmada da tespit ettiler. Savcı da e, engelli olduğunun birkaç kelimelik bir konuşmayla anlaşılabileceği kanaatine vararak e, mütalasını bu detay üstüne kurdu. Bu da iyi. Yine söylüyorum, engelliye karşı ayrımcılık son bulsun istiyoruz. Görünmez engeli. Herkes e, duruşmada tanıklarda sanık da diyor ki çok güzel bisiklet sürüyordu. Ne yapalım yani? Ortopedik engelli olmayan kimseyi engelli olarak kabul etmeyelim mi? Görünmez engeli olan insanları e, zihinsel, mental e, retardasyonu, mental bozukluğu var diye onu engelli kabul etmeyelim mi? Ne yapalım? İlla e, serebral palsi hastası mı olsun? Eli ayağı tutmasın mı? Çok diyor fiziken herhangi bir şey yoktu. Ancak on beş dakika boyunca kafasına odunla vuran adama tek bir şekilde elini kaldırıp direnmemiş bir kişinin de bir zahmet engelli olduğunu da anlayıversin insanlar. Gerçekten isyanlardayız. Yani yapılan e, savunmalar, beyanlar, tanık beyanları e, bu konuda aslında engelliler konusunda toplumun ne kadar bilinçsiz olduğunu anlıyoruz. Bir olay üstünden e, bütün bir kamuoyu oluşturmaya, aydınlatmaya çalışıyoruz insanları ama ne kadar başarabiliyoruz bilmiyorum. E, en azından iddianamede belirtilen suçlardan ceza alacak olması da sevindirici bir durum. Ha, tabii tabii tabii.
Bir de böyle bir şey var çünkü
Münir Bey, bir basamak daha alayım.
Pek adalet razı değiliz yani tutuklanmasını, e, tutuklu yargılanmasını isterdik. Çünkü bunlar engelli çocuklar kendini savuna, savunamayan, en azından bir e, emsal olurdu. Ama şu anda tutuksuz yargılanacağı için e, üzgünüz tabii ki ama tabii adaletin e, yerine gelmesinde biz de yardımcı olalım.
devlet korkmuyor.
Bunu belki cevap verebilir.
Burada da böyle bir şey ilk defa duydum yani. Yani konuşsanız da zaten Ertuğrul'la anlarsınız yani cevap bile veremez.
Abi kolların ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Çok mu ağrıyor abi? Durabiliyor musun yerinde?
Biliyor.
Kafanda da da bandaj var. Kafan ağrıyor mu?
Kafam ağrıyor. İyiyim.
Nasılsın bugün?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın.
Daha iyi olacağız.
Biz yanındayız hep.
Yanında mısın?
Evet. Geçecek hepsi Ertuğrul.
Çek hepsi.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl böyle oldun? Kim vurdu sana abi?
Birisi vurdu.
Neden vurdu?
Ne vurdu?
Bir şey yapmadın sen.
Bir şey yapmadım.
Haksız yere dövdü seni. Vurdu sana.
Dövdü beni. Vurdu bana.
Her yerin morardı.
Orada.